İyileşmene çok sevindim. Şirketin sensiz hiç tadı yoktu.
Takılacak kimseyi bulamadın galiba.
Evet, herkes burada olduğuna göre artık başlayabiliriz sanırım. Buyurun Filiz Hanım.
Bildiğiniz gibi inşaatın proje sorumlusu işten ayrıldı. Yerine acilen birini bulmamız gerekiyor.
Ben bir araştırma yaptım. Uygun birini buldum aslında. Ama bu işi kabul eder mi bilmiyorum.
Kim peki?
Aslı Karataş. Daha önce de benzer projelerde çalışmış. Şu anda İspanya'da yaşıyor.
Aslında bizim şirketten birisini size yönlendirebiliriz.
Sağ ol Cem. Ama bu işi biz halletmeliyiz. Sen zaten fazlasıyla destek oluyorsun.
Aslı Hanım'ın çok iyi bir kariyeri var. Fakat duyduğum kadarıyla ikna edilmesi zor bir kadınmış.
Ne kadar maaş istiyorsa veririz.
O açıdan değil. Aslı Hanım inanmadığı bir işi kabul etmezmiş.
Ceyda'cığım, o zaman biz de inanmasını sağlayalım.
Yaptığı işlere bakılırsa tuttuğunu koparan birine benziyor.
Öyle.
Tamam o zaman. Bir an önce Aslı Hanım'la bağlan...
Filiz!
Olamaz.
Filiz iyi misin?
Filiz Hanım.
Filiz!
Filiz?
Filiz!
Filiz iyi misin diyorum.
Filiz!
Filiz! Filiz iyi misin?
Ne oluyor?
Filiz, lütfen kıpırdama.
Sakin ol Filiz. Biraz sonra hastanedeyiz.
Ne hastanesi? Bir şeyim yok benim.
Filiz saçmalama. Toplantının ortasında bayıldın, daha ne olsun?
Lütfen Filiz, itiraz etme.
Umarım önemli bir şey yoktur.
Neden bayıldı acaba?
Son günlerde kendisine hiç dikkat etmiyor.
Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim. Sadece biraz yorgunum.
Böyle durumlarda yorgunluk normaldir Filiz Hanım.
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Gözünüz aydın, hamilesiniz.
Hamile miyim?
Neden çıkmadı hala? Test sonuçları geldiğine göre ne olduğu bellidir.
Gidip bir bakalım mı?
Hadi gidelim. Yoksa kimsenin bir şey söyleyeceği yok.
Hı hı.
Sanıyorum istenmeyen bir hamilelik. Eğer isterseniz hastanemizin jinekoloğundan size bir randevu ayarlayabilirim. Gelin.
Girebilir miyiz doktor bey?
Tabii buyurun.
Kardeşimin nesi var doktor bey?
Ayrıntıları Filiz Hanım'a anlattım.
Sabah kahvaltı etmemiştim. Tansiyonum düşmüş. Teşekkür ederim doktor bey.
Rica ederim. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın, teşekkürler.
Güle güle.
Bizi çok korkuttun Filiz.
Neyse ki önemli bir şey çıkmadı.
Stresten uzak durmalısın. Dinlen biraz. Kendine dikkat et.
Şu restoranda durabilir miyiz?
Tabii. Zaten sabahtan beri bir şey yemedin sen.
Sizin gelmenize gerek yok.
Emin misin? Yine bir şey olmasın tek başınayken.
Ben eşlik edebilirim istersen.
Sağ ol, yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Ama içim rahat değil.
Merak etmeyin. Kendimi kötü hissedersem ararım. Tamam mı?
Dikkatli ol.
Keşke yalnız bırakmasaydık.
Doktoru duymadın mı? Yemek yiyince bir şey kalmaz. Ben onun asıl derdini biliyorum.
Neymiş derdi?
Yılmaz. Tamamen ayrılmışlar.
Dün gece onun yanına gitmiş demek ki.
Evet. Sanırım son görüşmeleri oldu.
Emin misin?
Kesinlikle.
Alo, Filiz geliyor musun? Seni alayım istersen.
Gerek yok. Ben gelirim.
Hadi ama bekliyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Olanlar için üzgünüm. Nalan'ın sadece seni sevdiğini bir kez daha anladım. Yurt dışına gidiyorum. Biliyorsun zaten babam hep yurt dışında okumamı istiyordu. Nalan'ın kıymetini bil diyeceğim ama zaten biliyorsun. Neyse. Hoşça kal.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.